Ulan emme de acıkmışım ha. Pizza mı yapıyorsunuz lan burada? Ha? Pizza ver bakayım bana bir. Bir beş on dilim verirsen sevinirim. En boldan ver. Lan fakir miyiz biz amcık? Bastır neymiş? Ver. Açım aga açım. Aç olmasam gerçekten düşük bir şey yerdim. Yeter ende ben ha. Az siktir. Oh ne yedim be. Gideyim. İşe başlayayım artık. Bugün çok geç uyudum. Motoruna da bakayım arabanın amına koyayım. Oh. Şurada ne var ki ya? Şurada bir içecek slot olacak. Şundan bir içecek alayım ya. Bir de kola içelim patron. Oh. Çok acıkmışım. Arabayı kilitlediydik değil mi? Amına koyayım, nereden açılıyordu ya bu araba? Ulan sıcak dur gali. Vay amına koyayım lan. Ne sıcakmış ya. Zehirlendik mi olduk? Dönüyoruz amına koyayım. Oh. O arabayı ararım bakalım bugün. Ne oluyor lan? Amına siktiğim yattı uyudu kaldı adam. Ya taksiyi de bıraktık, sıfırını alalım ya. Taksi yaraydı, motor bozuldu aga. Şunun motorunu da şurada ara köşede bir yerde bakarız. O ne lan, Zentornolara bak vay amına koyayım. Biz fakirlikten Zentorno'ya binemiyoruz. Adam zenginlikten Zentorno'ya biniyor amına koyayım. İn lan aşağı orospu. Ben arabayı alıyorum aga bugünlüğüne. Şunu ben şurada gölge bir yerde bir kapıdan açayım da bir bakayım motor durumuna ya. İçine sıçayım arabanın. Oh. Nereden açıyorduk motoru? Oh. Açamadım amına koyayım. Motorun kapağı sıkışık ha. Gelin lan. Neredesin aga? Yanaşan gelen yok değil mi bana? Tırcının amına koyayım ya. Ulan da devlet siktimin devletine hizmet veriyoruz lan. Siz hiç destek yok bize. Bina.
Nereye gidiyoruz patron? The shopping mall. İyi sex shopping ama yapıyordum gitsen seni götürmezdim, sikerdim şurada amına koyayım da. Nitro'yu da açayım mı hızlı gideceğim mi? Bizde her türlü nitro vardır. Benim taksi seçti, diğerlerinde nitro yok. Benimkinde modifiye oldu, benimkinde var nitro. Siktir lan, ne oluyor ne oluyor? Abla ya bu yobaz herifler çok burada çoğaldı bu, bu sıra tornocular. Bastılar amına koyayım. Ekmek kazanamıyoruz herifler, kaçak taksi yapıyor. Amına kodumun, amına kodumun adamları. Lan. Ama ben seni şuradan bir yerden götüreyim de. Ah siktir lan, kaç kaç kuruş kaç dakikamız vardı lan. İn lan aşağı. Seni öldürdüm de abla, siktir et in. İn arabamdan, siktir git. Selamun aleyküm kardeşim. Bin. Gideceğim yer military depot. Ne edeceksin orada, götünü mü siktiriyorsun amına kodum karısı. Şuradan ben kısa yoldan götüreyim seni direkt. Amına kodum, uzundan gidesim yok. Sen kahpe misin abla? Amına kodum polisler nereye geliyorsunuz ya? Adamın eli kırıldı amına koyayım arabanın içinde, ne olacak? Aga abla benim araç biraz bozuk da ondan böyle yavaş gidiyoruz ha. Normalde benim taksi hızlıdır bak. Nitro'yu görüyor musun? Kimsenin taksinde yok, hadi hoşça kal. Hayırlı işler bol güneşler amına koyayım hadi. İyi bindin hayır getirmedin amına koyayım kadın. Lan bizim farlar niye yanmıyor? Bin. Seni nereye götürüyoruz patron? Blackfield Stadium. Arkadaşlar Zentorno'nun videosu da gelecek, ayıp etmeyin onu ben yük aa, çekmiştim video ama boz, bozuk çıkmış, o yüzden bir daha çekeceğim. O arabanın altına atladı. Abi ben seni götüreceğin yere giderim ya Aysun. Amına koyayım sen benim yaşıtımsın herhalde. Sucu'yu tanıyor musun Sucu'yu? Karcansınım ben, Karcansın. Sizin götünüz yanlış ters yöne girdik amına koyayım polis. Aha. Aha. Siktir.
Ta nereye gideceksin? Ananın amına gidiyormuşsun ya sen. Dur bir haritama bakayım ben aga. Seni ben geçeceğin yere götüreceğim de. Nereye gidiyorsun lan? Ta ananın amına mı gidiyorsun? Aha. Ben seni buraya Rıfaza'yla atardım ama şimdi Rıfaza'ya atarsam yani taksiciliğe sığmaz. Bu aralar şu ladalar çoğaldı aga. O yüzden ben biraz sıkıntılıyım da. Ladalar kaçak taksilik yapıyor bazıları, indirip öldürüyorum da amına koyayım kaç tane öldüreceksin? İş güç bitmez gezdim bu taksicilik işinde. Adamlar yaşam mücadelesi verdim resmen amına koyayım. beş on günde dadandı ladalar buraya. Benim yolcular çalıyor. Amına koyayım. Nasıl konfor, taksim süperdir ha. Artı birlidir. İçinde karamar sikilir, bagajı geniştir, kar yattım mı sikersin. Gibi sıfır çizdim. Nitroyu bastım aga, korkma. Ah siktir ya, hep ben bunu yapıyorum, amına koyacağım ya. Allah aşkına ben bunun amına koyacağım bu özelliğin. Bagajımızı görüyor musun ne kadar geniş amına koyayım. İn lan aşağı, sikerim seni. Yellow Train Station. Şimdi ulan ben geçeceğim. Çok stabil kullanırım aga ben taksiyi, unutma. <clears throat> Ama taksinin enjektörü çıkık ya adamla. Amına koyayım, kaza oldu. Lan yavaş lan, yavaş lan hırt herifler. Müşterim var önemli, trene yetişecek amına koduklarım. Buradan bastık mı oradayız aga. Ben de müşterimle so ama dedi arasına sikerim. Müşterimle sohbet etmeyi biraz severim de ben. Akşam akşam yolculuk bir ayrı oluyor yapı be. Yavaş lan, nereye çıkıyorsun davar. Taksim var diye Fırat mı oldun amına koyayım? Sen adamlar çok hatalı sollama yapar burada bak üstüne. Şuradan. Şuradan bir yerden ben seni bir götüreceğim de atlamalı zıplamalı bir şey yapacağız. Sakın korkma. Deli taksiyimdir ben.
Kimin arabası lan bu? Hırtın hangi hırtın arabası bu? Çekil lan hırt. Bir orospu çocuğun arabasını bire koymuş. Ha, amına koyayım senin. Ecdadını sikeyim ha. Merak etme geldik. Ne oldu amına koyayım, önümü göremiyorum. Araba benim böyle değişik seksi bir arabadır da modifiye, full modifiye yaptım. Geldik ablaya, ayıpsın. Benim bugüne kadar Volkswagen'imle getiremediğim müşteri yok. Siktir lan. Burada ne diyeceksin? Karıya mı geldin? Neye geldin amına koyayım? Az siktir git. Lan orospu musun sen? Nereye gidiyoruz yavşak? Benim Zentorno'ya göre daha hızlıdır arabam. Arabam öyle böyle değil amına koyayım. Bastım mı gidiyor. Dönüşleri çok sağlam alırım ha. Korkmasın değil mi abla sen? Sen de öyle bir tip var ki anan, ananı sikmişim ki baban olmuşum amına koyayım öyle. Şimdi biraz zıplama taplama yapacağız çünkü buradan geçemem normal türlü ben. Korkma abla, geçti. Oh yeah. Abla böyle böyle götürürdüm de seni. Şu arabada mazotum yok, ondan götüremiyorum onu. Affet beni. Görüyorsun nasıl çıkarttırdım buraya seni. Böyle zıplaya zıplaya götüreyim ister misin? Ama bana götünü vereceksin. Araba şan, yarı şanzıman olduğundan zıplıyor amına koyayım benim araba. O kadar kalitelidir ha. Ama götünü siktirsem öyle. Acele macele dinlemem, sikerim ecdatlarını. Şuradan bir alabilirsem zıplama. Uçan taksi siktir. Geldik abla. Hadi siktir git. Ben hızlı taksiciyimdir ha, unutma. Yarın bir gün bana binmeye ge- Aman koydum adam motorunu sikerim bin lan. Yaşlı buruk. Nereye gidiyoruz dayı? Kasinoda ne işin var? Amcık mısın sen? Okey mi oynayacaksın amına koyayım? La bir denesek mi ki şunun üstüne çıkarım mı amına koydum arabası? Ama buradan sonra da sorunlar var amca.
Amca bak o kadar kaliteli taksim ki müşteri zıplata zıplata götürürüm ben. Taksinin kalitesini anla diye yapıyorum ha, kalite kontrol. Yanlış bir anlayışım yok benim. Sana hareketler de yaparım bak. Artık basa gidip biliriz. Bak o değerim bile ha. Başka taksicilerde bu yok. Benim hidraulikler biraz gelişik olduğundan böyle zıplatırıyorum arabayı ben. Ulan burası bana mı engel oluyor amına koyayım. Geç lan geç hadi. Müşteri kaçtı amına koyayım hadi. Farklı maklı konuşma amına korun senin. Çüş çüş geri geri götürelim bari amcayı. Müşteri. Babanın anasını sikeyim tamam bağırma. Kulağımı siktin iki saattir orospu çocuğu. Hiç sohbet etmez misiniz abi siz ya? Buraların en kaliteli taksisi benim taksidir. Bos bos. Böyle kalitelisini yok amına koyayım. Dünyada tek bu. Başka örnekleri var ama onlar çakması. Bu en orijinal örneği bu. Sana satayım amına koyayım. Sen iş borcaya benziyorsun. Ben şey alacağım. Mercedes alacağım. Merso. Bunu sana satayım istersen ya. Merso alacağım kendime yakın zamanda. Şöyle bir Merso modu buldum taksi olarak. Mükemmel amına sikeyim. Ne ettin lan? Tabii ki de bize sökmez. Biz çünkü agresif hareketlerle. Bakın şuradan şöyle zıpladık mı? Tamam. Tam da yerine geldik. Mesela buradan bir zıpladık. Bu kadar basit hadi. Hadi git. Ulan bugün ne müşteri çıkıyor ya. Hadi hadi. Nereye atacağız seni abla? yirmi dört yedi. Porno mu lan orası? Sen pornocu musun lan yoksa uçan taksiye geldim bak uçururum amına koyayım. Orada kalma lan. Amına kodumun taksisi. Buradan atlayalım şöyle. Ya bu mod, Clio modları gerçekten çok süper. Şuna bakın amına koyayım mesela. Şuradan atladın şöyle. Buraya geçtin. O adam önünde gidiyor. Atladın üstüne çık, üstüne bile çıkarsın bakın adamları nasıldan çıkardım. Trafik var geç. Sana serbest gibi bir şey amına koyayım. Sizler gerçekten böyle G T A beş videolar istiyorsanız ama G T A San Andreas, G T A beş aklıma geldi şu arada.
Sex shop mu lan? Neresi burası? Amına kodum karısı. Hadi neyse seni siktir et. Yani hoş geldiniz, dünyanın en kaliteli taksine bindiniz. Buyurun. Atla la orospu, hadi silahçıya götüreceğiz. The Oil neresi lan ora? Ana anamı. Oha. Adam beni git porno seksin oraya götür diyor ya. Ben ne diyeyim orada kız? Mesela bak şuradan atladık. Sarıda geçtik. Mesela bakın şuradan gideceksiniz böyle. Birden tren yoluna geçtik. Şöyle gidiyorsunuz. Şuradan bir kere bastınız direkt varacağımız yere vardık. Mesela şuradan şöyle gidiyorsunuz. Bakın bastık. Çok gittik lan.